Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Akinatöre yine yeni sorular soracağız ama bu sefer çizgi film karakterlerini soracağız. O zaman gelin başlayalım. Oyna diyorum. Öncelikle ben Gökkuşağı Ruby'yi sormak istiyorum arkadaşlar. Bakalım bilecek mi? Kız mı? Evet. YouTuber mı? Hayır. Türkiye'den mi? Hayır. Gerçek mi? Hayır. Bir oyundan mı? Hayır. Japon animasyonu değil. Çizgi film. Özel güçleri yok. Hayvan değil. Sarı saçlı değil. Disney kanalından değil. TRT Çocuk'ta hayır. Sinema filminden değil. Cartoon Network'te yok. Mika'da. Gökkuşağı Ruby neden cehenneme gitsin? Ha? Okula git bekle be. Bilmiyorum. Sıkça şapka takar mı? Herhalde. Kahverengi mi saç mı? Hayır. Pembe saç mı? Hayır. İnsan mı? Evet. Siyah saç mı? Hayır. Mavi saç mı? Hayır. Babası, anne babasıyla herhalde yani. Gökkuşağı da evet. Bildi. Bildi. Gökkuşağı Ruby bildi. Şimdi neyi sorsak? Gumball soralım. Gumball. Gumball soralım hadi bakalım. Tekrar oyna. Erkek mi? Evet. Gerçek mi? Ay evet dedim. Hayır. Saç var mı? Hayır. Şeker hayvan şeklinde. Bildi. Şişman mı? Ne alaka? Richardson. Okula gitmek. <laughs> Bildi. Gumball'la bir bağlantısı var mı diyor. Gumball evet. Aa, Akinator'u kişiselleştirebiliyoruz. Şunu taksan. Yok, bizim daha o kadar paramız yok arkadaşlar. Tekrar oyna diyelim. Bu sefer neyi soralım arkadaşlar? Bir düşüneyim. Bir düşünmem lazım. Buldum ama bu sefer söylemeyeceğim. Bakalım bilebilecek mi? Hayvan mı? Hayır. Erkek mi? Evet. Çizgi filmden. Cartoon Network'te hayır. TRT Çocuk'ta hayır. Saçı var mı? Evet. Disney kanalında hayır. Savaşçı mı? <laughs> Hayır. Çocuk. Kız kardeşi var. Bildi. Evet bildi arkadaşlar. Lincoln Cloud'u sormuştum Loud ailesinden, bildi. Şimdi başka ne sorsak? Pepe'yi soralım.
Hatta Pepe'nin kimi sor? Hatta Pepe'yi sormayalım. Bilgecan Dede'yi soralım arkadaşlar. Gelin bakalım bilecek mi? Erkek mi? Evet. Çizgi filmden mi? Evet. Bir hayvan mı? Hayır. Çocuk mu? Hayır. Savaşçı mı? Hayır. İnsan mı? Evet. TRT Çocuk'ta evet. Bildi. Hiç iksir kullanmadı mı? Hayır gibi biliyorum. İksir mi? Bilmiyorum. Haydi hayır. Çocuğu var mı? Hayır. Rafadan Tayfa değil. Öldü mü? Hayır. Torunu var mı? Bilmiyorum. Yabancı mı? Hayır. Bildi, bildi, bildi. Hayır. Şimdi ben Bilgecan Dede'yi pek çok bilmiyorum arkadaşlar. Uzun sakalı var. Bildi mi? Ve bildi. Bilgecan Dede. Evet. Ben pek öyle Bilgecan Dede falan izlemiyorum. O zaman gel Teen Titans'tan birini soralım. Kimi soracağım? Bu sefer kötü takımdan birini sormak istiyorum. Neydi lan o kızın adı? Kızın adını unuttum. Starfire değil. Neydi o? Beş kuş karakter Zort. Hive'dan birisini soracaktım da. Hive'deki tek kız diyelim işte ya. Çizgi film karakterim evet. Kız mı? Evet. Şekli hayvan şeklinde değil. TRT çok da oynamadı. Haritacı mı? Hayır. Özel güçleri var mı? Evet. Winx Club değil. Evet. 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 Sakal Jinx hatırladım şimdi adını. Heh. Doğru bildi. Şimdi kimi soralım arkadaşlar? Durun bir düşünmem gerek ya. Bu sefer neyi sorsak? Prenses Sofya'yı soralım. Bakalım bunu bilecek mi? Karakterin erkek mi? Hayır. Çizgi filmden. Evde çocukta oynamadı. Özel güçleri hayır. Bir hayvan değil. Sarı saç mı? Hayır. Disney kanalından mı? Herhalde ya. Bilmiyorum pek. Hayır. Sinema filmden mi? Hayır. Saçı var mı? Evet. Pembe saçlı mı? Hayır. Disney karakteri mi? Herhalde. Turuncu saçı mı? Ay. Çocuk. Erkek kardeşi var. Hayır. Evet. F. Çalgı. Hayır.
Bildi mi? Hı, bildi. Şimdi neyi sorsak? Esrarengiz Kasaba'dan soralım. Bu sefer Sus'u soralım arkadaşlar. Susu. Gerçek mi? Hayır. Kız mı? Hayır. Çocuk'ta oynamadı. Maske takmıyor. Çizgi filmden. Şeker hayvan şeklinde değil. Saçı var mı? Hayır. Suda mı? Hayır. İnsan. Çocuk değil. Kötü değil. Disney kanalından. Hayır. Bir yaşlı mı? Hayır. Tamir mi? Evet. Hayır. <laughs> Köpek gibi. Sus. Bildi. Şimdi de Uğur Böceği'nden birini soralım. Kimi sorsak? Dur bir düşünmem gerek. Hakmat'ı mı sorsak? Yok, Natalie'yi soralım. Natalie. Hayır. Disney kanalından. Sarı saçlı mı? Hayır. Evet. Mavi saçı? Hayır. Severus değil. Küçük değil. Özel güçleri yok. Okulda çalışmıyor. Çocuğu yok. Gözlük takıyor. Okula gitmiyor. Beyaz saçlı değil. Sihir güçleri yok. Yakın zamanda bir hastalık, evet. Hadi bakalım, bildi mi? Bildi Natalie. Tamam. Başka neyi sorsak? Bir düşüneceğim. Çılgın Hırsız'dan Gru'yu soralım. Hadi bakalım. Bilecek mi? Erkek mi? Evet. Özel güçleri yok. Disney kanalından değil. Gerçek değil. Evet, çocukta oynamıyor. İnsan. Çocuk değil. Çizgi filmden mi? Hayır. Filmden. Oyun değil. Diziden değil. Gay mi? Zor. Hayır. Sinema filminden. Kötü. Korku değil. Kel. Bildi. Bildi arkadaşlar. Gru'yu bildi. Başka neyi sorsak? Bir düşünüyorum da aklıma gelmiyor. Harry Potter'ı soralım. Orada Neville diye bir çocuk vardı. Onu soracağım ben. Karakterim erkek. Süper kahraman değil. Çizgi filme mi ait? Hayır. Türk <laughs> değil. Gerçek mi? Herhalde diyelim. Dizide veya filmde evet. Kötü değil. Diziden değil. Öpüşme sahnesi ne alaka? İnsan. Filmdeki ana karakter değil. Sinema filminden. Harry Potter. Bir öğrenci. Öldürüldü mü? Hayır. Gryffindor. Turuncu saçlı mı? Hayır. Şu an Ron sanıyor. Karakterin özellikle toplu oynayan... Ya Harry Potter değil. Bitkiler evet. Gerçek hayatta evet değil. Gerçekten herhalde. Sense 8 hayır. 20 yaşından büyük mü?
Bilmiyorum ya. Sarı saçlı mı? Hayır. 12 yaşından büyük mü? Herhalde. Siyahim ne alaka? Ne bilemedim ben. Heh. Sonunda bildi arkadaşlar. O zaman ben yeniden birisini sormak istiyorum. Yine Harry Potter'dan soracağım arkadaşlar. Fred ve George var ya hani sonunda birisi öldürülmüştü. O öldürülen ikizi soracağım. Fred'ti galiba o ya. Fred. Erkek mi? Evet. Süper kahraman mı? Hayır. Türk mü? Hayır. Gerçek mi? İnsan. Çizgi filmden değil. Kötü mü? Hayır. Bir oyundan mı? Hayır. Sinema filminden mi? Evet. Harry Potter. 3. Bir üçlüden biri mi? Hayır. Öğrenci rolü? Evet. Öldürdü. İkisi. Bildi. Bildi. Fred. Evet. Öldürülen ikiz Fred'miş arkadaşlar. Bunu da öğrenmiş olduk. Reklam mı ya? Üf. Ne güzel reklamsız gidiyorduk. Bir kere de reklam çıkarmasanız olmuyor değil mi ya? Geç. O zaman yine Harry Potter'dan soralım. Çünkü başka film aklıma gelmiyor. Bu sefer de kız birisini sormak istiyorum. Heh, buldum. Jenny'yi soralım bu sefer de arkadaşlar. Harry Potter <laughs> direkt. Üçlüden hayır. Öğrenci rolünde. Hiç kötü olduğunu hayır. Aslında herhalde oldu ya. Evet, trans altında 2'de olmuştu. Sarı saçlı değil. Kadın. Turuncu saçlı. Hava. Lan ben nereden bileyim? Evet. Abisi var. Ron, Fred, George hepsi var. Ginny. <laughs> Bildi. O zaman son bir tane soru, videoyu bitireceğiz. Bu sefer farklı bir şey bulmaya çalışacağım. Bulamıyorum yine. <laughs> Şaka yapıyorum. O zaman gelin bu sefer de Ters Yüz 2'den birisini soralım. Kaygıyı soralım arkadaşlar. Büyücü mü? Hayır. Kız mı? Hayır. Kız mı bilmiyorum bu arada. Saçı var mı? Evet. Erkek mi? Bilmiyorum. Gerçek mi? Hayır. Bir oynama? Hayır. Sinema filminden mi? Evet. Turuncu saçlı. Bildi lan. 5 dakikada bildi. Aksiyete. Bildi sonuçta. O zaman bu videomuzun da burada sonuna gelelim Domestos'la. Zor. Yeni bir reklam ya. Geç şunu. O zaman bu videomuzun da burada sonuna gelelim. Hoşçakalın ve bay bay.